Merhaba değerli takipçiler, nasılsınız, iyi misiniz? Han Ker konuşacağız. Kerem Bursin ve Hande Erçel Sen Çal Kapımı dizisi konuşacağız. Hepimiz cumartesiyi iple çekiyoruz. Bir an evvel cumartesi gelse. Bugün bir takipçi yazmış. Bilal abi ne olur her gün cumartesi olsa. <laughs> Çok matrak, çok güzel. Her gün cumartesi olacak. Her gün Sen Çal Kapımı dizisi yayınlanacak. Ve her gün izleyeceğiz Kerem Bürsin'le Hande Erçel'i e, ekranda. Etsel'i her gün takip edeceğiz ekranda diziyi. Bunlar ne kadar çok çalışmak zorunda kalırlar biliyor musunuz? Öyle bir şey olabilir mi? Günlük dizi var, yapıldı. Ama tutmadı. Türkiye'de çok fazla başarılı olmuyor. Güney Amerika ülkelerinde tuttu. Burada da devam eden diziler elbette oldu ama e, haftalık dizilerin tadı bambaşka, bir başka, öyle değil mi? Peki yeni bölümde bizi ne bekliyor? Fox T V'den gelen basın özetinden okuyorum size. otuz ikinci bölümün basın özeti. Eda Deniz'in oyununa katılıp tarihi öne alır. Nikah tarihini, düğün tarihini öne alır. Her şeyden habersiz olan Serkan ise Eda'nın bu hareketinden oldukça rahatsız olur. Çatlıyor Serkan, çatlıyor. Göreceğiz zaten yeni bölümde. Kıskançlıktan çatlıyor. Serkan için artık kıskançlık sirenleri çalmaya başlamıştır. Nani, nani, nani. Bu sirenler onu Eda'ya adım adım yaklaştırırken Serkan'ı Eda'ya kaptırmak istemeyen Selin ise Deniz ile bir olup bu oyunu avantaja çevirmeye kararlıdır. Gördük fragmanda avantajlarını, dudak dudağa öpüşüyorlar. Eda bu işin içinden nasıl çıkacak? Elbette çıkacak. Serkan Eda'ya yeniden aşık olacak mı? Oldu bile. Sen Çal Kapımı yeni bölümüyle yirmi Şubat Cumartesi saat yirmide Fox'ta. Fox'ta saat yirmide Sen Çal Kapımı dizisi ve iki fragman da çok güzeldi. Özellikle ikinci fragmana bayıldık hepimiz, öyle değil mi? İkinci fragmanı çok beğendik ve e, pek çok şey konuşacağız bugün sizlerle. Peş peşe iki video çekmek istiyorum. İkisi de Sen Çal Kapımı, Kerem Bursin ve Hande Erçel'le ilgili olacak videoların e, falan filan da konuşacağız. Kerem Bürsin'in adamlığını da konuşacağız. Hande Erçel, Kerem Bürsin'in aşkını konuşacağız. Eda ve Serkan'ın yeniden kavuşmasını, mutluluklarına yeniden kavuşmalarını da konuşacağız. Her şeyi, her şeyi konuşacağız sizlerle değerli takipçiler.
Bu arada Fox'un diğer dizilerin reytingi, reytingi iyi gidiyor. O üç tane diziden bahsediyorduk ya. E, üç tane diziden bahsediyorduk. E, kritik eşikte olan. Onların reytingi son bölümlerinde toparladılar biraz. E, Sen Çal Kapımı dizisinin de bizim de bundan sonra artık beş bölüm, beş reyting almamız lazım yeni bölümlerde. beş reyting. beş reyting diziyi kanalda tutar, yayında tutar. beş bölüm alan diziyi hiçbir kuvvet kanaldan çıkartamaz. beş beş reyting totalde e, A B'de ve A B C'de beş reyting ve üzeri diziyi başarılı kılar. Bunu unutmamak lazım ve fanlar her zaman, fanların desteği çok önemli. Senaryo ne kadar önemliyse, Sen Çal Kapımı dizisi için oyuncular ne kadar önemliyse fanlar da o kadar önemli. Sizler muazzamsınız, harika çalışıyorsunuz değerli takipçiler. Sen Çal Kapımı dizisini sevenler harika işler yapıyorsunuz. Özellikle yurt dışını çok güzel örgütlüyorsunuz. Yurt dışındaki fanları, onların hepsi de birer kahraman gerçekten. Ne kadar çok seviyorlar Kerem Bürsin'i ve Hande Erçel'i yurt dışındaki fanlar da. Ne kadar dost ve ne kadar sıcak, ne kadar samimi paylaşımlar yapıyorlar diziyle ilgili, öyle değil mi? Yurt dışındaki fanlar, özellikle Güney Amerika'dakilere bayılıyorum. Samimiyetlerine, dostluklarına, diziye verdikleri değere e, bayılıyorum. Gerçekten Sen Çal Kapımı dizisi eskiden e, yaşı genç olanlar hatırlamazlar değerli takipçiler. bin dokuz yüz doksanlı yılların sonunda ve iki binli yılların başında özellikle Show T V bunu çok yapardı. Yurt dışından Güney Amerika dizilerini alır oynatırdı. Güney Amerika dizileri, Meksika dizileri revaçtaydı, çok tercih ediliyordu ve oralardaki aşk hikayeleri bizim e, romantik komedilere çok benzeyen formatlar düşünün. Romantik komedi formatında çok benzeyen zengin aileler, muhteşem evler ve hep yaz mevsimler, hep yaz, muhteşem evlerin görkemli bahçeleri, havuz kenarları harika dizilerdi. Hep ışıl ışıl zenginlikler göz önüne serilirdi. Harika dizilerdi ve bütün dünya bu dizilere bayılırdı. Güney Amerika dizilerine, Meksika dizilerine büyük bir ilgi vardı. Her ülke o dizileri satın alırdı ve onları gösterirdi. Bugün artık onlar e, Türk dizileri kadar Beğenilmiyor, izlenmiyor. Güney Amerika dizileri, Meksika dizileri, şimdi Türk dizileri revaçta ve tercih ediliyor ve bütün dünya bayılıyorlar bizim dizilerimize. Harika ekipler var. Teknik ekipler, set ekipleri muazzam işler çıkarıyorlar. Kameralar öyle, kameramanlarımız öyle, ışıkçılarımız öyle, yapımcılarımız harika işler çıkartıyorlar. Ve Sen Çal Kapımı dizisi de bunlardan birisi. Nereden geldik buraya? altı Şubat'ta Kalp Unutmaz etiketi otuzuncu bölümde iki milyon yüz otuz iki bin tweet. Muazzam bir şey. Rekor kırdı ya, yüzden fazla ülke yazıyor bugün e, gördüğüm kayıtta. Yüzden fazla ülkede bu tweet atılmış ve yetmiş sekiz ayrı dilde bu tweetler atılmış. Dünya trendinde bir numara oldu Kalp Unutmaz etiketi, o bölümün etiketi ve pek çok ülkede de ülke trendlerinde en üst sıralarda yer aldı. Ee, ve altı Şubat'taydı dediğim gibi bu paylaşım altı Şubat'taydı. Şimdi günler geçiyor ve altı Mart'ta yeni deneme var. üç milyon denenecek. altı Şubat'ta iki milyon rekor, bir milyon rekoru kırılması için yola çıkıldı. iki milyon yüz otuz iki bin tweet atıldı. Haydi haydi kırıldı. altı Mart'ta üç milyon rekoru kırılması için deneme yapılacak. Böyle de bir e, çalışma göstereyim size. üç milyon tweet. Bunu da Brezilyalılar, <laughs> Brezilyalılar yapmış. Brezilya renkleri biliyorsunuz. Brezilya milli takımının renkleri. Ne kadar tatlı değil mi? Ne kadar güzel. Böyle selfie'leri özler olduk. Çocuklar, Kerem Bürsin, Hande Erçel, niye bu, bu tür selfie'ler artık gelmiyor sizden? Üzüyorsunuz ama fanları. Bu güzellikleri tekrar tekrar yaşamak istiyoruz. Yani bunları lütfen ihmal etmeyin ve bu arada live zamanında geldi artık. Bu cumartesi bir live yapın ha. Özlüyoruz sizi. Fanlar çok özlüyor. Bir canlı yayın bu cumartesi bölüm öncesi yeni kırılacak rekorun şerefine saat on altıda başlayacak rekor denemesi değerli fanlar. on altıda başlayacak ve Tarçın oynama masayla. Tarçın masaya çarptı. Ee, on altıda başlanacak, yirmiye kadar haydi haydi kırılır diye ümit ediyorum o rekor yayın saatine kadar. Ve yayın saatinden önce de, yayın saatinden kırk kırk beş dakika önce başlayacak bir canlı yayında büyük bir moral olur fanlara. Hem rekorun kırılması adına hem de diziye olan reyting katkısı adına fanlardan.
Büyük bir moral olur. Bu arada e, reyting çalışması, reyting desteği biliyorsunuz arkadaşlar, televizyondan izleniyor dizi. Televizyondan izliyorsunuz. Reytingler çünkü televizyondan ölçülüyor. Bilgisayarda seyretmeyin, cep telefonunda seyretmeyin. Reytinge girmiyor oralar. Ve reklam aralarında diziden çıkmayın, ayrılmayın, kanalda kalın. Reklamlar da ölçülüyor çünkü. Bu çalışmayı, e, bu gayreti gösterirken aynı zamanda yurt dışındaki fanlarla da benim buradaki Türkiye'deki fanlara tavsiyem, fan gruplarına tavsiyem, e, ortak diziyi dünya çapında duyuracak yurt dışındaki fanları yönlendirmek gerekir. Yurt dışında sosyal medyanın dışında da oradaki fanlarla ilgili sosyal medyanın dışında da aktiviteler yapılabilir. Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili. Bunu düşünmek lazım. Bunu düşünmek lazım. Diziyi ve sonra onları fotoğraflayıp, videolayıp Türkiye'de de ve bütün dünya sosyal medyasında da göstermek lazım. Ama nasıl, nasıl çalışmalar olur? Bu konuda önerileriniz varsa, yani sosyal medyanın dışında, sosyal medyada zaten hepiniz gösteriyorsunuz. Yurt dışındaki fanlar da dünyada, dünya çapında gösteriyorlar dizinin ismini, bölümlerin etiketini, oyuncularımızın resmini, videolarını. Sosyal medyanın dışında, gerçek hayatta, fiziki hayatta da diziyle ilgili nasıl çalışmalar yapılabilir? Anlıyorum, atıyorum bir tabelaya sen çal kapımı atıyorum. Han Ker yazılıp bir yerlere asılabilir. Brezilya'da, São Paulo'da ya da Rio de Janeiro'da bir meydana. At, benimki bir fikir atıyorum. Yeni doğan bir bebeğe e, Hande adı verilir. Kız bebeğine. Ailesi ikna edilir filan. Yani atıyorum. Fikir. Bu konuda e, ve o bebeğin fotoğrafı çekilip bütün sosyal medyada Brezilyalı bir bebek, Portekizli bir bebek, yani Meksikalı bir bebek. Bir fikir olarak söylüyorum bunu. Sizlerin bu konudaki yorumlarınızı da, e, önerilerinizi de bekliyorum. Bu arada Hande Erçel ile Kerem Bürsin'le ilgili e, size söyleyeceklerim olacak. Lütfen bundan sonraki videoyu da izleyin. Şimdi bu videoya <clears throat> son verirken sizlerden isteğim, e, beğendiyseniz beğen yapın ve abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun, olur mu? Sevgiyle.